Arkadaşlar. Bugün P S G Mike aldım. Evet. Çok güzel bir kostüm. P S G Mike. Evet. Güzel. Ve dokuz maç birden kazandım. Sadece bir yenilgiyle. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Evet. Evet. Kaya Savaşı'nda oynayacağım. Tek hesaplaşma. Evet. Çok güzel bir kostüm. Ama Koç Mike'la aynı. Ama olsun. Koç Mike yüz elli taş ve böyle olmadı. Yani mücadele olmadı. O yüzden bu bunun mücadelesi olduğu için güzel oldu. yüz elli elmas arkadaşlar. Ee, bu kostüm. Evet. Dinamit olarak top atıyor ve öldü. Evet. Bir de büyük oyun yanan kibritte oynayacağım arkadaşlar. Evet. Biraz zor karakter. Evet arkadaşlar. Boss'un işareti, yani Albayrak'ın işareti çıkıyor. Ve Brawl Pass'ı var. Yani ben de Brawl Pass alacağım. Ama diğer sezonda. Evet arkadaşlar. Bir dakika kaldı. Yavaşlattı pe ay Jessie'nin ultisi. Evet. Ve ölmedi ya.
Bayağı karakter de maxmış ha. Buradakilerden. Jessie, Mortis. Max. Evet. otuz saniye. Mortis, Mortis almasaydı iyiydi. Şu video diye adam. Yok, video diye. Evet. Çok boşluyor arkadaşlar yani. Yapabilecek bir şey yok. Zaten görevlerim bu yanan ki büyük oyundaki görevlerimi bitirmiştim zaten. Evet. Bir de stres çarkında deneyeceğim. Stres çarkı aksesuarında. Galiba yine e, dinamit olarak dinamit olan topu atacak. Mavi top atıyor. Bir de yenilgisine bakacağım arkadaşlar. Tabii ölürsem. Evet. Öldük. Pusmuş. Evet. Koç Mike'la aynısı. Bir fark yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.